Hikaye, Facebook'ta gördüğünüz her şeyin gerçek olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Arkadaşlarınızla hissettiğiniz bağlantı göründüğü kadar gerçek mi? Hazırlanın, çünkü bugün dünyayı değiştiren, ancak bazı sırları da saklayan bir sosyal ağ olan Facebook'un hikayesini ortaya çıkaracağız. Harvard'dan dünyaya, dijital bir imparatorluğun doğuşu. Hikaye iki bin dört yılında, Harvard koridorlarında başlar. Mark Zuckerberg adında, henüz on dokuz yaşında olan genç bir adam, üniversite öğrencilerini birbirine bağlamak için çevrim içi bir platform olan The Facebook'u başlatır. Amacı mı? Basit, öğrencilerin etkileşimde bulunabileceği ve birbirini daha iyi tanıyabileceği bir sosyal dizin oluşturmak. Ancak Zuckerberg'in fikri yoktan var olmadı. Kısmen, öğrencilerin fotoğraflarını izinsiz kullandığı için azarlanmasına neden olan önceki bir proje olan FaceMash'e dayanıyordu. Bazıları Facebook'un sadece o tartışmalı deneyin, yasal ve geliştirilmiş bir versiyonu olduğunu söylüyor. İlk aylar çılgın geçti. Kulaktan kulağa yayılan haberler harikalar yarattı ve birkaç hafta içinde Facebook, diğer Ivy League üniversitelerine yayıldı. Yeni, taze bir şeydi ve öğrenciler onu seviyordu. Çevrim içi bir sosyal kulüp, özel ve bağımlılık yapıcı. İlk zorluk, Facebook'u kim icat etti? Ancak her şey güllük gülistanlık değildi. Neredeyse başından beri Zuckerberg, intihal suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Harvard'da okuyan Winklevoss ikizleri de ona dava açarak, Harvard Connection adlı bir sosyal ağ fikrini kendilerinden çaldığını iddia etti. Hukuk mücadelesi uzun ve medyatikti ve Zuckerberg mahkeme dışında bir anlaşmaya varmasına rağmen, şüphe gölgesi her zaman başlangıcının üzerinde gezindi. Facebook orijinal bir yaratım mıydı yoksa çalınmış bir fikir mi? Soru tartışma yaratmaya devam ediyor. Küresel genişleme, dünyayı adım adım fethetmek. Tartışmalara rağmen Facebook durmadı. iki bin altı yılında, herhangi bir e-posta adresine sahip herkesin ağa katılmasına izin vererek halka açıldı. Bir dönüm noktasıydı. Büyüme katlanarak arttı, durdurulamazdı. Başarının sırrı, nerede olurlarsa olsunlar, insanları birbirine bağlama yeteneğinde yatıyordu. Fotoğraf paylaşmak, mesaj göndermek, gruplara katılmak, her şey kolay, sezgisel ve her şeyden önemlisi bağımlılık yapıcıydı. Facebook, gerçek hayatın bir uzantısı, sevinçleri, üzüntüleri, fikirleri ve deneyimleri paylaşmak için bir yer haline geldi. Ek olarak, Zuckerberg yetenekli bir ekiple çevrelenmeyi biliyordu. Örneğin, Sheryl Sandberg, reklam ve veri yönetimi yoluyla Facebook'u para kazanma makinesine dönüştürmede etkili oldu. Sürekli inovasyon, hayatta kalmak için evrimleşmek. Facebook, defne üzerinde uyumadı. Yıllar geçtikçe, yeni işlevler ekledi, beğen düğmesi, haber akışı, canlı videolar, hikayeler.
Her yenilik, kullanıcıları bağlı tutmayı ve yeni üyeler çekmeyi amaçlıyordu. iki bin on ikide Instagram'ın satın alınması başka bir parlak stratejik hamleydi. Facebook sadece potansiyel bir rakibi ortadan kaldırmakla kalmadı, aynı zamanda daha genç ve görsel bir kitleye ulaşmak için bir platform sağladı. Aynı şey, küresel iletişimin temel taşı haline gelen anlık mesajlaşma uygulaması WhatsApp için de geçerliydi. Sürekli dinleme efsanesi, Facebook bizi gözetliyor mu? Ancak Facebook'un başarısı aynı zamanda tartışmalara ve komplo teorilerine de yol açtı. En yaygın olanlardan biri, sosyal ağın mikrofonlarımız aracılığıyla bizi gözetlediği, duyduğu bilgileri kişiselleştirilmiş reklamlar göstermek için kullandığı inancıdır. Gerçek mi, paranoya mı? Facebook, kullanıcılarının gizliliğine saygı duyduğunu belirterek bu suçlamaları kesin bir dille reddediyor. Ancak bu efsanenin devamlılığı, pek çok kişinin şirkete ve kişisel verileriyle ilgili uygulamalarına duyduğu güvensizliği yansıtıyor. Başka bir kalıcı söylenti, Facebook'un duygularımızı ve görüşlerimizi manipüle etmek, ön yargılarımızı güçlendiren ve fikirlerimizi kutuplaştıran içerikler göstermek için algoritmalar kullandığıdır. Şirket, kullanıcı deneyimini kişiselleştirmek için algoritmalar kullandığını kabul etse de, amacının insanları manipüle etmek olduğunu reddediyor. Ancak şüphe devam ediyor, Facebook, düşünme ve dünyayı görme şeklimizi ne kadar etkiliyor? Facebook bugün, sürekli kriz içinde bir dev. Günümüzde Facebook, bir sosyal ağdan çok daha fazlası. Sanal gerçeklikten yapay zekaya kadar çok sayıda platform ve hizmeti kapsayan bir teknoloji devi. Ancak aynı zamanda gizliliğe yaklaşımı, yanlış haberlerin yayılmasındaki rolü ve gençleri ne ruh sağlığı üzerindeki etkisi nedeniyle sorgulanan sürekli bir kriz içindeki bir şirket. iki bin yirmi birde Meta olarak yeniden markalaşma, kendisini yeniden keşfetme ve Facebook ile ilişkili olumsuz imajdan uzaklaşma girişimiydi. Sürükleyici bir sanal dünya olan Meta evrenine yatırım iddialı, ancak aynı zamanda riskli. Zuckerberg sosyal etkileşimin geleceğini inşa etmeyi başaracak mı, yoksa girişimde başarısız mı olacak? Facebook'un mirası, bağlantı, tartışma ve belirsiz bir gelecek. Facebook, iletişim kurma, ilişki kurma ve bilgi tüketme şeklimizi değiştirdi. Bizi arkadaşlarımız ve ailemizle bağladı, hayatlarımızı dünyayla paylaşmamıza izin verdi ve bize bir olasılıklar evreni açtı. Ancak aynı zamanda bizi dezenformasyona, kutuplaşmaya ve sürekli gözetime maruz bıraktı. Hikayesi, dijital dünyanın karmaşıklığının bir yansıması, fırsatlarla dolu, ancak aynı zamanda tehlikelerle dolu bir yer. Bağlantının bir nimet veya bir lanet olabileceği bir yer. Facebook'un geleceği ne gösterecek? Kendisini yeniden keşfedebilecek ve giderek daha parçalı ve rekabetçi bir dünyada alaka düzeyini koruyabilecek mi? Sadece zaman gösterecek. Çünkü bazen basit bir mavi logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir inovasyon, hırs, tartışma ve gizem hikayesi vardır. Ve şimdi Facebook'un hikayesini bildiğinize göre, ne düşünüyorsunuz? İyi mi yoksa kötü bir güç mü olduğuna inanıyor musunuz? Yorumlarınızı bırakın ve markalar ve efsaneler hakkında daha büyüleyici hikayeler için abone olmayı unutmayın.